Gold. Yeah, Mr. Ryu, under soil reserves of your lands are very rich, very rich.
Ay dur bakayım. Alt yazı geçiyor galiba.
Kız Hatice. Tarla işlerinden ne zaman kurtulacağız kız? Vallahi çok sıkıldım ben.
Öyle değil mi kız? Tarla kendi tarlan.
He.
Benimle çalışıyor. He? E çalışacağız elbet. Hem böyle vakit geçiyor işte.
Ay, ben boş vakitlerimde böyle sinema filmi izlemeyi isterdim kız. Ama nerede burada sinema? Hep yapacağız, edeceğiz diyorlar. Hep lafta kalıyor bacım.
Kız gala ne yapıp duruyorsunuz? Cininiz bol olsun gari. <laughs> Kız cinin hası ırmızdan çıktı. Girmedi kılık yok maşallah.
Ne varmış kız benim kocamın? Aslanlar gibi maşallah.
Kız senin kocanda da ne yetenek varmış. Bir huysuz virjin oluyor, bir cinci hoca oluyor. Bekçiliği bıraksın kız. Boşuna mayış alıyor.
Kız o nasıl da giriyor rollere. Ben inandım vallahi. Tıpkısının aynısı gibi de beceriyor bu işleri ha.
Senin için üzülüyorum aslında Üftade.
Neymiş?
Ya kocan muhtarın gözüne gireceğim de girmedi, kılık kalmadı maşallah. Zoytarı misali. Kız Selvinaz. Ne? Sen avukatı mısınız acaba? Yani ben olsam senin yerinde bu kocayı çoktan boşadıydım. Ama sana yazık olacak. Şu dipdiri devrinde dul kalacaksın. Yazık.
Şimdi bakın ne isterseniz isteyin gali. Tesis derseniz tesis. Otel derseniz otel. Tam zamanında geldiniz. Şimdi ben de köyümde yatırımlar yapacak hassas bir noktadaydım.
Eyvallah.
Bu da bir hafif şeydi de.
Of course. Infrastructure is good. If you wanna plan or hotel, here you are. Everything's okay. You came here just in time. You came here at the critic time as I've been planning very important investments for our village.
And then it's super.
Süper tabii süper. Ya bir Tahir çeki galiba bir soluklandı olur mu ya?
Mı geldi? Ben de azıcık elleyecek.
Ya.
Ya siz mi yapacaksın ülke ya? Bayağı satam ya. Süper olacak ya.
Yılların muhtarı arkadaş. İşini bilir.
Ya Irmazan hadi köye haber sal bakayım. Gün bugündür gari.
Başüstüne muhtar.
Kız Selvinaz, ben hadi bakkala uğrayacağım. Senin de alacakların var. Hadi yürü.
Ne uyduruyorsun kız? Ne alacakmışım ki ben?
Ya alacaktın ya alacaktın.
Yok alacağım alacağım. Otur Allah.
Dikkat! Dikkat! Duyduk duymadık deme. İyi dinle. Bak ne diyeceğim. Bugün köyümüze yabancı
Turistler gelmişti. Köyümüze turistik tesis yapacaklardı. Köyümüz fena kalkınacak. Acayip zengin olacaktı. Duyduk, duymadık deme.
Menekşe, bu Ramazan abi, Bekçi Ramazan.
Efendim? Ha.
Bu yabancılığa yabancılığa deyip duruyor. Neymiş bunlar? He?
Abicim işte bu yabancılar turistik tesis yapmak için köyümüze gelmişmiş de. Aman sanki biz yapamıyoruz.
Ama canım, her şeyi babandan bekleme. Sen de aradan çıkartıverecek tesisti mesisti. Olmaz ki canım. Hani babam tesis tesis diye kara kara düşünüp duruyor ya. Ondan ben deyiverdim.
Naciye, bak bunun siparişini şehirden vermiştim. Sana layık değil emmi.
Ha.
Uzat bakayım bana.
Pırlanta mı şimdi bu?
He, tek taş dedikleri.
Yani ben şimdi tek taşa tav mı olacağım?
Naciye'm, istiyorsan ben sana bir kamyon tek taş alayım.
Pehlivan. Ben kendin alır kendin takarım barnağıma tek taşımı. Sen önce bana şöyle gerdanlığıyla bir Trabzon işi ısmarla.
Oh.
10-15'te burma çak. Sonra seninle nikah günümüzü konuşmak üzere buluşalım. Olur mu?
Olma mı? Olur da bu aralar ecik nakite sıkışığın gari. Hem olsun. Ben bir alo çakarım Zahid Efendi'ye, hallederek ki.
Ya gel bir arkadaş, ben sana Türk iş bir sakal tıraşı yapayım. O saçına şekil verem, yanağına Türk iş kolonya sürem.
No, no, I don't want, I don't want.
Ne nononosu? Sen kalk İngiltere'de garajın kadar gelip dur, ondan sonra nono
Bir dur bir Mr. Mrs. bir durun ya. Sizin mamullerimizden tattırım.
No, no, no.
Denizde beyazı verem.
No.
Sarı verem.
No.
Sürhele verem. Şadi.
No, thank you, but
Ya ne batması bacım, gözünü seveyim ya. Al cengiz kuşluk ma.
Patisi, patis, patis.
Hacı. Hacı.
Patisi.
Ha, patates verem gel. Sen de gel bacım gel. Şadıman. Bak misafirlerimiz var.
Hoş geldin.
My name is Emma Gilbert.
İyi iyi. Sen de iyi.
My name is Smith.
Osman ne diyor bunlar?
Vallahi ben de anlamıyorum da anlıyormuş gibi yapsın.
Yemiyorsan koy.
Mr. Mrs. Ben şimdi size hiçbir yerde bulamayacağınız denizli beyazından verem. Türk iş bulgur verem, pirinç verem, mercimek verem, keçi boynuzu verem. Yoktu sizde. Eskilerden koy, süpürge koy, onlarda süpürge de yoktu. Ha. Fırça koy, oyuncak koy, bebe beliye versin oynarlar. <laughs> Getir kızım, çok oyalanma, gel gel.
Ha, kabalıma bir hesabından sizin 100 TL verseniz olur.
100?
100 100 he. Versen. Ne gözünü pörtletiyorsun ya? Tamam. 5 de verme 95 oluversin.
İyi fiyat.
Uzmak iyi. Ödeyecek bir de fıtı bırakmak el. Hıyarlıcı. Patates şlak.
Yazık le.
Ya Kadir gülmeyi kes gari, tövbe tövbe ya. Misafirlerim gelmiş. Bir çay neyim getir bakayım hadi.
Ya hemen burada. Ya Salih Meydan Savaşı kanlı geçmiş.
Kadir, ayıp oluyor emme ha.
Ya ayıp oluyor tabii, ayıp oluyor. Adamın yüzünde kesilmedik yer bırakmamışsın lan.
Kadir haklı Salih. Hiç olmazsa bir kısmını Nadıs'a bıraksaydın.
Osman sana da maşallah. Sen de eski malları elin gavuruna.